altı E sınıfından Elif Kutluktekin Koca Seyit'in Hikayesi adlı metni okuyacak.
Seyit Çabuk Koca Seyit, bin sekiz yüz seksen dokuz yılı Eylül ayında Havran ilçesi Çamlık Manastır köyünde doğdu. bin dokuz yüz dokuz yılı Nisan ayı başlarında askere alınan Koca Seyit, bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları'na katıldı. Savaş bittiğinde terhis edilmedi ve topçu eri olarak Çanakkale cephesinde görev aldı. Çanakkale Savaşları'nda Mecidiye Bataryası'nda Atatürk'ün topçu askeri olan Seyit Onbaşı'nın tarihi adını yazdıran olay şöyle anlatılır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı sırasında Rumeli Mecidiye Tabyası'nda ayakta kalabilen tek top vardı. Onun da mermi kaldıran vinci bozulmuştu. Seyit Onbaşı iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp Niğdeli askeri arkadaşıyla birlikte topu sürerek ateşledi. Bu kahramanlığıyla İngilizlerin en büyük ve batırılamaz dedikleri Ocean savaş gemisine büyük yara aldırdı. Tek başına kaldırdığı o mermi büyük bir savaş gemisinin batmasına neden oldu. Savaşın kazanılmasında büyük bir katkı sağladı.